Biliyorsunuz Disney Channel'da, e, Disney platformunda işte Yahudi lobisi dolayısıyla iddiaları vardı. Bir Atatürk filmi yayınlanmamıştı. Onun da galasındaydınız galiba.
Ermeni lobisi.
Ermeni lobisi, düzeltiyorum.
Ermeni lobisi. Evet, galasındaydım.
E, galasındaydınız. E, dileriz ki yine yeni nesiller özellikle bu tarz filmleri, Atatürk'e atfedilen filmleri izlerler, yakından tanırlar.
Evet. Bir, bir not düşeyim mi galada izlediğim? Şimdi gösterime üçünde girecek galiba.
Tabii. Evet.
Gösterime girmeden evvel. Ee, çekimler güzeldi. Hoş, aslında bu altı bölümlük bir dizi seri şeklinde çekilmişti. Böyle olunca sinema filmine çevirmişler. O çıkan bölümler de oldu o sebeple. Ee, Atatürk'ü anlatırken Atatürk'ün Atatürk'e haklı e, övgüleri e, dizerken orada gereksiz bir e, Enver Paşa yergisi gördüm filmde.
Hmm.
O beni çok üzdü. Yani bu tamamen senaristin ve belki de e, konuyu yazan danıştığı tarihçiler de vardır. Bunların kendi bireysel politik görüşleri doğrultusunda e, sergilenmiş bir Enver Paşa eleştirisi var. Yani Atatürk'ü e, yukarıya çıkarmak isterken Enver Paşa'yı e, yerin dibine batırmaya hiç gerek yok.
Hmm.
Enver Paşa'yı işlemeden bile ya da gerçekte olduğu yerde bırakarak da Atatürk'ü pekala övgüyle anlatabilirsiniz.
Hı hı.
Çünkü yaptığı bütün işler e, öv, övülesi, övgüye dayalı ve insan e, aklının verdiği imkanların,
Buraya bir
Tabii.
imkanların ötesinde işler yapmıştır Mustafa Kemal Atatürk.
burada
İnanılmaz bir deha zaten.
Evet.
buraya ekleme yapmak istiyorum. Şimdi Mustafa Kemal Atatürk biliyorsunuz o İttihat Terakki geleneğinden gelen fevkalade kendini yetiştirmiş önemli bir kurmay.
Hı hı.
Ee, şimdi o bütün yaptığı e, icraatlar, devrimler o İttihat Terakki bünyesinde tartışılmış, konuşulmuş işler. Aslında alınmış kararlar. Yani harf inkılabından yani
Yani evet, incele, film izlendiğinde ne demek istediğim anlaşılacak. Enver Paşa'ya ilişkin o kadar haksız eleştiriler yapılmış ki.
yani
Yani
Daha objektif olmaları gerekiyor
seçilirken, oyuncu seçilirken bile
yani İttihat Terakki'nin
diyorsunuz.
evet.
Enver Paşa, Talat Paşa, Cemal Paşa gibi İttihat Terakki'nin öncülerinin eleştirilmesi doğru değil.
Evet. Hı. Hı.
Onların bıraktığı gelenekten
Hı hı.
Hı.
Mustafa Kemal Paşa Cumhuriyeti kurdu.
Peki.
Yani tip olarak bile Enver Paşa'ya benzemeyen birisi.
Hı.
Hiç mi hiç mi İttihatçı bıyığı görmedin kardeşim yaparken? Kasıtlı olarak e, Enver Paşa'yı her yerin dibine batırıcı işler e, sergilenmiş orada. E, Atatürk'ü yüceltmek için Enver Paşa'yı yermek gereksizdi.
Gerekmiyor.
Çok gereksizdi.
Atatürk zaten kendi kendine yüce bir kişilik.
E, bu filmin senaristinin Kim olduğunu bilmiyorum.
Hı hı.
E, senaristinin büyük hatasıdır ve kişisel saplantısını Enver Paşa'ya ve İttihat ve Terakki'ye karşı olan saplantısını bu, bu filme ne yazık ki yansıtmış.
Hmm. Evet.
Ama Atatürk'e ilişkin bölümlerde hiçbir sorun yok. Bir iki yerde sanki böyle bir N G O, sivil toplum kuruluşu şefi gibi gösterdi Atatürk'ü. Özellikle bir Orta Doğu sahnesinde bir Arap kadınla konuşması var. Bunu da sö- söyleyeyim, süre kalmadı ama bunu da söyleyeyim. Arap kadını konuşturuyor. Mustafa Kemal Arap bir kadınla konuşuyor. Ee, Suriye veya daha aşağıda Filistin bölgesinde bir yerde. Arap kadınına işte devletle ilişkin soracak, kadın diyor ki biz, biz diyor hiç bakmayız kim geldi kim kim geçti. Sadece överiz diyor. Osmanlı geldi, padişahım çok yaşa deriz diyor. Bundan evvel Selçuklu gelmişti. Sultanım çok yaşa diyorduk. Ondan evvel de Moğol gelmişti. Kanım çok yaşa dedik diyor. Bizim kaderimiz bu. Şimdi orada bile kadını konuştururken sanki başkalarının sömürgesi altında kalan bir yerli ve şikayetini bu şekilde dile getiriyor. Fakat e, o coğrafyaya hükmed, hükmetmiş e, devletler ve e, imparatorluklar olarak kimleri say- sayıyor? Üç Moğol'u da içine, Hülagü Han'ı da içine katalım. Üç Türk, bu şekilde ifade edelim. Üç Türk devletini söylüyor. Çok daha uzun yüzyıllar orada idare etmiş olan Roma'ya ilişkin niye bir şey demedi?
Eksik kalıyor yani.
Mesela Sultanım, Padişahım çok yaşa deriz, Sezar'ım çok yaşa deriz.
Hı hı.
Niye dedirtmedim bunu? Orada bile e, senaristin adeta bir nefretini kusmasını gördüm. Evet.
Hmm.